Evet.
Efendim başlayabiliriz bence. Şahane videolar çektik. YouTube'da yayınladığımız zaman sizlerden çok güzel geri bildirimler alıyoruz. Çok fayda sağladığını görüyoruz ve çok mutlu olduk. Biz gene arkadaşlık muhabbetimiz dışında bugün buluştuk, biraz kahvaltı ettik. Biraz ortamın sertliği, hayatın sertliği, tatlı tatsız sürprizlerini konuştuk ve bir video için gene bir aradayız. Hoş geldin Mert.
Hoş buldum Ceyda. Çok teşekkürler tekrar vakit ayırdığın için.
Ya ben teşekkür ederim çünkü sayende ben bu fayda sağlama meselesinde hani ekonomi anlamında da para biriktirme adına da bir fayda sağlamış olduğum için kendimi çok iyi hissediyorum. Ve geri bildirimler gerçekten çok güzel. Ve şimdi biz Ekim ayını biraz konuşacağız.
Evet.
Ekim ayı tabii bizim için maalesef savaş ayı oldu.
Maalesef.
Ve savaşın ekonomiye nasıl bir eksisi artısı var? Sanırım bu ay sadece bunu konuşuyor olacağız.
Vallahi evet, başka şeyler konuşmak için planlamıştık ama dünya o kadar değişik bir yer oldu ki işte geçen cuma akşamı olan olaylar başladı ve çok ciddi bir olay.
Evet. Evet.
Yani gidişat ciddi gibi gözüküyor. Şu an hissiyatım, inşallah yanılırım ama büyük stratejistler de aynı şeyi görüyor. Öyle kolay bir şey değil bu olayların öyle bu kadar rahat olması. Hem işte Netanyahu'nun açıklamaları hem Biden'ın açıklamaları, bu 11 Eylül diyorlar. 11 Eylül demek ne demek? Bir yere saldırı olabilir ve bir yere dümdüz edebilirler, bir ülkeyi bölebilirler. Irak'ta çünkü bunlar oldu.
Evet.
Ve bunun neresi olacağı da tam belli değil. İşte bir rivayet Lübnan, bir rivayet İran için planlar yapıyor olabilirler diyorlar. Bu ne demek? Tabii ki bu olayların çok daha büyüme olasılığı var demek. Tabii ilk önce sen de çok üzgünsün, ben de çok üzgünüm. Hani orada olan bütün vatandaşlar için, o bölgelerde yaşayan, Orta Doğu'da yaşayan, İsrail'de yaşayan, işte Filistin'de yaşayan, bunun Yahudisi var, Müslümanı var, Hristiyanı var. Herkes sadece Yahudi ve Müslüman zannediyor ama orada başka dinler de var.
İnsan ya. Evet.
Çok kadim bir bölge. O insanlar için çok zor. Çünkü ben her zaman şöyle söylüyorum. Ya yukarıdakiler o kadar güzel planlarını yapıyorlar. İşte onlar pirolarını içerek, <laughs> şaraplarını içerek orada bir savaşlar çıkarıyorlar. Silah şirketlerine ortaklar, ilaç şirketlerine ortaklar. Paraları kazanıyorlar. Olan gerçekten fakir, oradan gidemeyen vatandaşlar oluyor. O yüzden vatandaşlar için, insanlar için çok zor bir dönem. Ama aynı zamanda bunun işte büyümez inşallah ama büyürse bölge içinde çok sıkıntılar olabilir. Bu bölgeye de biz de dahiliz. Ya bakın ne oldu?
Evet.
İşte Suriye'de savaş çıktı. Bir sürü Suriyeli ülkemize gelmek durumunda kaldı. Şeyde oldu, Ukrayna'da oldu, bir sürü Rus, Ukraynalı buraya gelmek zorunda kaldı. Bunlar hep fiyatları arttırdı, enflasyonu arttırdı, tahıl koridoru falan konuları oluştu, buğday fiyatları arttı. Yani savaş dediğimiz şey büyüdüğü anda inanılmaz şekilde ekonomik etkileri oluyor. Bundan dolayı da inşallah büyümez ama büyürse de bizdeki enflasyona olumsuz etkisi olabilir. Ekonomik büyümeye olumsuz etkisi olabilir. İşte normal yatırımcı için işte borsalara, etkisi olabilir, altına etkisi olabilir. Onları kısaca anlatabiliriz istersen.
Evet, 12 Ekim 2023 aslında bu videoyu çekiş tarihimiz. Hani yıllar sonra baktığınız zaman bu video size nasıl bir fayda sağlayacak?
Evet.
Şöyle bir fayda sağlayacak. Dünyanın herhangi bir yerinde çıkmış bir çatışma ya da savaş ya da anlaşmazlık hali bizim ülkemizde ya da aile ekonomimizde nasıl bir etkisi olacak?
Evet.
Aslında biz özetle bunu konuşacağız. İnşallah da yakın bir zamanda tekrar izlediğinizde ya da uzak bir zamanda bu savaş, bu işte arsız liderlerin diyeceğim çünkü bence gerçekten çok arsızca saldırıyorlar. Öngördüğü gibi öyle iddialı iddialı konuşuyorlar ya, tehditler ediyorlar birbirlerine, 3. Dünya Savaşı'nı çıkartıyoruz gibi tehditlerdeler. Öyle bir yere gelmemiş olsun dileyerek konuşalım.
İnşallah.
Ne oluyor bizim aile ekonomimize böyle bir durumda?
Böyle bir durumda geçmiş istatistikler gösteriyor ki böyle durumlarda genelde borsalar düşüşe meyillidir. Aslında normalde ben geçen bir televizyon programında da söyledim. O pazartesi günü bir düşük açılabilir. Ondan sonra ama oradan bir dengelenebilir dedim. Çünkü bu bir sürpriz olduğu için büyük fonlar daha malı boşaltamadılar. Yani maldalar onlar da Türkiye borsasında ve dünyada da.
Hı hı.
Dolayısıyla da hani çok ciddi bir satış yapamadılar. Ama bu olaylar büyürse, uzarsa, yani başka ülkelere sirayet ederse, işte Putin 3. Dünya Savaşı derse, öbürü başka bir şey derse, öbürü atom bombası derse, borsalarda hem Türkiye hem dünyada düşüş olma eğilimi daha da artar. Hafiften oldu zaten. Bir de zaten bizim borsamız çok hızlı çıkmıştı ve yorulmuştu. 8500'ü kıramıyordu. Yani kıramayan bir yerde bir de kötü haber çıkınca böyle aşağı düşme eğilimi daha yüksek. Dolayısıyla biraz borsalarda dikkatli olmak lazım. Zaten hep uyarıyorum, yaklaşık 2-3 aydır borsa çok çıktığı için biraz tedbirli olun diyorum. Aynı zamanda da böyle borsalar düşüyor fakat altın, gümüş, kıymetli madenler de böyle durumlarda artar. Geçmiş savaşlarda veya anlaşmazlıklarda, büyük olaylarda. Niye? Çünkü güvenli liman denir ona. Psikolojik olarak da olsa, gerçek olarak da olsa insanlar, yani o bölgede düşünsenize, Filistin'de veya o bölgelerde veya başka bölgede veya Ukrayna'da bir kötü bir olay oluyor. Elinizdeki parayı ne yapacaksınız? Evi taşıyamazsınız. Parayı da öyle kolay kolay taşıyamazsınız ama onu altına çeviriyorlar ve taşıyorlar. Altın, gümüş, bazen de pırlanta oluyor. 3 tane şey, pırlanta da çok rahat taşınıyor eğer çok büyük parası varsa. Dolayısıyla bu tip emtialar daha hızlı artıyor. Son dönemde zaten onu da gördük. İşte pazartesi günü hemen 1815 olan ons hemen 1870'lere falan çıktı. Hafiften yine çıkıyor. Dolayısıyla bu savaş hali büyürse ve daha kötü hale gelirse işte altın 2070 dolarda bir zirvesi var. Oraya doğru gitme ihtimali yüksek. Gümüşün de 25-26 dolarla gitme ihtimali yüksek. Çok çok da Allah korusun büyürse o zaman daha yukarılar konuşulabilir ama inşallah öyle bir dönem olmaz. Bu altın, gümüş ve borsa açısından baktığımızda böyle. Aile ekonomisi açısından da işte tabii ki şey olur yani, Arz kısıntısı olacak da bir sürü yerde. Yarın gün petrol kısıntısı da olabilir. İşte petrol kısıntısı olduğunda petrol fiyatları artar. O ne demek? Benzin artması demek.
Tabii.
Benzin artması demek her şeyin artması demek. Dolayısıyla maalesef ve maalesef enflasyonu tetikleyecek bu tip şeyler. Dolayısıyla zaten hani iyi niyetli, aklı selim liderler olsa bunun olmamasını isterler. Ama çok daha büyük bir şekilde büyük bir bence makro bir oyun var, makro bir plan var. Biraz komplo teorisi belki ama işte Amerika'daki enflasyon düşmüyor. Amerika'da çok yüksek faizlere rağmen Amerika toparlayamıyor falan filan, böyle ciddi sıkıntılar var dünyada da. Bu sıkıntıların çözümü genelde maalesef hep öyle olmuştur. 1929 buhranından sonra da öyle olmuştur. Ne zaman ki ekonomiler çıkmaza girse bir tane savaş çıkarırlar. Savaş çıkardıklarında böyle her şeyi tekrardan bir kendileri o büyük şeyler toparlıyorlar. İşte petrol artıyor, altın artıyor, işte şu oluyor, bu oluyor. Yine öyle bir olumsuz döneme girdik gibi beni korkutuyor. Yani bu olay az buz bir olay değil. İnşallah yanılırım ve inşallah hani bir şekilde daha uzlaşmayla çözülür.
Çok öyle görünmüyor ama evet, iyi düşünmeye çalışalım.
Evet.
Peki bu son dönem yani Ekim ayında emlak, konut alım satımı, işte ev fiyatları gerilemeye başladı diyorlar.
İyi düşünüyorum. Hı hı. Hı hı.
Kiralar artık düşecek diyorlar.
Hı
Mesela ben de oturduğum sitede 3 ay önce kapış kapıştı, yani kiralık ev yoktu.
hı.
Şimdi bir sürü kiralık ev var.
Hı
Yüksek yüksek fiyatlardan kira ilan etmişlerdi. İşte 2 aydır kiralayamadıkları için minik minik bir düşürmeye başladılar kira oranını.
hı.
Ne oldu Ekim ayında?
Ekim ayında şu oldu. Okullar açıldığı için o ihtiyaç olanlar Eylül'de ve işte Ağustos'un sonunda ciddi şekilde talep gösterdi okul için gelenler.
Hı hı. Hı hı.
O talep gösterenlerden dolayı da fiyatlar çok yukarı çıktı ve tutanlar tuttu. Şimdi işi bilenler, yani mal sahipleri şunu düşünmeye başladı. Ekim ayında eğer diyor biz bu evi kiraya veremezsek, çünkü çok yükseldiler. Yani geçen sene 5 bin lira olan evi 35 çıkardılar.
Aynen öyle.
35'ten de birileri verdi. Çünkü okullar açıldı. Ama Eylül'ün sonunda, Ekim'in ortasında hala veremediysem şey demeye başlıyorlar. Artık herkes buna settle olmak denir. Yani oturdu, yerleşti. Kasım'da, Aralık'ta havalarda soğuyacak, aidatlar başlayacak, yakıt masrafları başlayacak. Çocukların okulu içinde insanlar artık taşındığı için bir daha taşınmayacaklar. Dolayısıyla verebildiğimizi vermemiz lazım deyip böyle yavaş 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 sona kalan dona kalır, kiraları hafiften indirmeye başladılar. Dolayısıyla böyle Kasım Aralık gibi her zaman görece olarak Eylül Ekim'e göre fiyatlar, kira fiyatları daha düşer. Çünkü yine diyorum, okul için gelen adam, çocuğunu üniversite veya başka nedenden dolayı gelenler Ağustos ortasıyla Eylül sonuna kadar.
Tabii.
Şimdi kimse Kasım Aralık'ta çok özel mücbir sebebi yoksa çocuğun okulu bırakıp da Adana'dan İstanbul'a, İstanbul'dan İzmir'e taşınamıyor.
Tabii.
Dolayısıyla o dönemde taşınmaz olduğu için talep azalıyor. Talep azaldığı için de kiralarda bir düşüş oluyor. O yüzden hani aslında illa acelesi olmayanlar işte Kasım Aralık'ta yağmurlu çamurlu havada kimse taşınamazken taşınmayı düşünüp daha ucuza kiralar bulabilir. Ev satışlarında da aynı şekilde zaten krediler kısıldığı için, kapandığı için para kalmadı.
Paraya erişim iyice zorlaştı. Paranın maliyeti iyice arttı. Krediyle mal almak çok mantıklı. Dolayısıyla bir de ev fiyatları çok aşırı artmıştı.
Evet.
Dolar bazı tarihi zirvelerine gelmişti. Dolayısıyla orada da bir yorgunluk başlamıştı. O yorgunluktan dolayı dolar bazı hafif hafif düşüş başladı. TL bazı öyle çok büyük düşüş yok yine böyle. TL bazı yine ufak ufak artan yerler var. Özellikle düşük konutlar, düşük fiyatlı konutlarda yine artıyor. Onu her yerde konuşuyoruz. Ama büyük fiyatlı konutlarda dolar bazı hafif hafif düşüş oluyor. Böyle de hani gitmesi gayet olası çünkü çok yüksek fiyatlar. Yani inanılmaz.
Evet, çok.
Dünyayla artık rekabet edemiyoruz. Yani bizim çok fazla yabancı müşterilerimiz de vardı yurt dışından. Şimdi artık onlar Dubai'ye veya başka ülkelere yönelmeye başladılar. Hatta İngiltere'ye, Amerika'ya.
Tabii. Ya çünkü bir paraya burada alacağın apartman dairesine sen yurt dışında müstakil ev alabiliyorsun yani.
Tabii. Tabii.
O kadar bir garip oldu.
Yani İstanbul'da normal bir ev mesela Halkalı'da 1+1 diyorlar. İşte 250 bin dolar diyor. Sen 250 bin dolara Florida'da, Miami'de normal bahçeli, köpeğinin kocaman koşabileceği bir house diyorlar onlar. Normal ev alabiliyorsunuz. Burada bir flat yani normal daire parasına.
Tabii şimdi bizi dinleyenler ya ne olacak biz gidip Florida'da mı yaşayacağız diye düşünmesinler.
Hı.
Sonuçta o evi alıp verdiğiniz, kiraya verdiğinizde gelen gelirle de burada dolar bazında yüksek bir getiri alıp hani onunla da yaşayabiliyorsunuz.
Tabii. Tabii onlar yaşıyor ya da sadece o izleyenler değil, o izleyenleri şöyle etkiliyor. Benim öyle param yok, ben oralara gidemem diyeni de etkiliyor. Niye? Çünkü Türkiye'de alacak adam diyor ki Türk de olsa yabancı da olsa dur çok arttı fiyatlar ya diyor. Ben gideyim orada alayım diyemeye başlıyor. Siz almıyorsunuz belki ama birileri orada talep gösteriyor ya da Dubai için ya da başka ülkeler için.
Tabii.
Dolayısıyla bu fiyatları biraz daha böyle pahalı olduğumuzu artık böyle biraz dengeli olmak gerektiğini gösteriyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde böyle ev fiyatlarında böyle çok hızlı bir koçuş olması zor. Zaten dünyanın sistemi bu yani. Bir şey çok artarsa bir iki yıl, ondan sonra bir iki yılda biraz sakin olur. Borsalarda da böyle. Bir iki yıl çok borsalar artarsa sonra sakin olur. Bir iki yıl çok düşük kalırsa sonra artar. 2-3 yıl önce borsamız çok düşüktü, şimdi çok uçtu. Bu böyledir yani. Bu da gayet normal, sağlıklı olan şey budur. Ya buna correction denir, düzeltme denir zaten.
Evet, biraz önce ikimiz de bu tarafa baktık, gördünüz. Bu demek oluyor ki Berkay bize 10 dakikanız doldu dedi. Bir videonun daha sonuna gel.
Bu arada çok kızıyorlar. Daha 10 dakikadan uzun olsun diyorlar. Berkay niye öyle diyorlar bilmiyorum.
Gerçekten mi? Yok, biz 10 dakikada kalıp tadı damağında bol bol videolar yayınlamaya devam edelim.
Evet. Evet.
Bu videonun sonuna gelmiş olalım ama biz oturduğumuza göre şimdi her hafta yeni yeni videolar gelmeye devam edecek demektir.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ay bir de klasik cümlemi söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Çok iyi değil mi?
Evet.
Bu cümleyi artık söyleyecek günlere geldim.
Ne güzel. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ekim ayı dikkatli olacağız ve birazcık sakin olacağız galiba ve bol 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 dua.
Evet. Aynen. Sakin olma zamanı biraz.
Teşekkürler.